Oğlum neye bakıyor lan bu kanat?
Sana ne? Sen merak bile etmeyeceksin çavuş. Ben kızgınım sana.
Etraf kum gibi manyak dolu abicim ya.
Hadi be oradan.
Oğlum neye kızdığını bir söylesen bana.
Oğlum, iyice kızdırmışsın adamı. Bilmiyorum yani.
Allah Allah. Sen ne dedin benim saytime turist ya? Ne oldu da böyle oldu bu adam?
Lan bir gidin oğlum ya.
Bak bak bak. Suçluluk psikoloğundan panik atak yapıyor.
Sen mi gaza getiriyorsun lan bunu?
Ne getireceğim ya?
Getirir getirir. Sen ne şeytandır bilmezsin bu çavuşun var ya. Fitne, fücur, iftira hepsi bundadır var ya.
Mahmut!
Evet komutanım.
Otur.
Yine avukat hanım meselesi mi? Tam adamını çağırdın ha.
Bu sefer başka bir şey. Şimdi burası Çeliktepe. Burada da 3 tane köy var. Sen teröristsin.
Ben niye teröristim ya?
Lafın gelişi oğlum.
Lafın gelişi de olsa gelmesin komutanım. Ben seninle kaç kere çatışmaya girmiş adamım ya.
Mahmut bir ciddi ol lan. Lafın gelişi diyorum. Sen teröristsin. Neden buraya gelirsin? Ne yaparsın burada?
Komutanım, eğer ben bu köylere geleceksem zaten bir kere bu yolu kullanamam.
Hı.
Çeliktepe'nin önünden geçemem. O yüzden bu üç köye girebilmek için bu yolu kullanırım. Eğer bu yolu kullanırsam sonra da şu yolu kullanıp kaçar giderim.
Oğlum ben sana nereden gireceksin, nereden çıkacaksın diye sormadım ki. Burada ne yapacaksın, burada?
Onu anlatıyorum komutanım. Eğer ben bu yolu kullanıp buradan geleceksem sonra da buradan kaçacaksam demek ki ben tam bu noktada bu üç köye bir fenalık yapacağım demektir.
Fenalık?
Fenalık. Ya ne bileyim işte yakacağım, yıkacağım, adam öldüreceğim. Fenalık yapacağım yani.
Biz de o sırada... Mahmut, helal olsun sana.
Çok pis yakıp yıktım tabii. Ya ben bu işleri çözüyorum ya. Müerrem Efendi! Bir de onbaşı olacaksın. Strateji sıfır.
Komutanım. Bizi buraya çekmeye çalışıyorlar.
Bu ne demek Osman?
Köye çekecekler komutanım. Olay çıkartacaklar. Cinayet, çatışma ya da ona benzer bir şey. Biz de müdahale edeceğiz. O yüzden buradan, vadiden tuzağa açık bir şekilde buraya gelmemiz gerekecek.
Ne yapacağız ula şimdi biz?
Benim bir planım var komutanım.
Anlat Osman.
Eğer müsaadeniz olursa biz Halis'le...
Hayır Osman. Komutanım bu çok saçma bir plan.
Çocuklar albayı aramam gerek. Halis evet.
Osman hayır.
Sabaha karşı gideceğiz ve tabii ki sabah operasyona başlayacağız.
Eksik bir şey bırakmadık değil mi?
İyisiniz ula işte yolda düzeltirsiniz ya. Osman bir terslik olursa hemen iptal ediyorsun tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Silahlar?
Araçta.
Hadi bakalım Osman. Dikkat edin. Allah'a emanet.
Sağ olun komutanım.
Nereye gidiyorlar ki böyle?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Allah Allah. Bunların kıyafeti niye böyleydi ya?
Bence kız kaçıracaklar emmoğlu.
Oha.
Niye öyle diyorum? Bakın şimdi. Osman Kanat gitti kızı istedi. Mürsel Ağa kızı vermedi. Osman Kanat çıldırdı tabii. Kankası Halis'i aradı. Bunlar kılığını değiştirdiler. Köy yolundan usulca konağa doğru sokulacaklar. Ve kıza iki pıs pıs bir tıs tıs.
Tabii ya. Onlar kız kaçıracakken de Hakan Asteğmen'le Durali Başçavuş da öpücük yollarlar artık.
Ay aman. Of. Ya hoca sen kusura bakma ama arkadaşlar bazen gerçekten utanç duyuyorum ya. Utanıyorum, utanç duyuyorum.
Neden Mahmutçuğum?
Cuğum.
Cuğum.
Ya strateji, hareket kabiliyeti, her şey sıfır. Ya arkadaşlar çıkartın bu at gözlüklerinizi ya. Birazcık böyle bakın ya.
Ya sen ne diyorsun oğlum? Kafayı mı yedin sen? Ne at gözlüğü? Ne diyorsun?
Sen sus, en zayıf halka.
Sen kime halka diyorsun lan akılsız?
Halka desem iyi, bir de en zayıf dedim. Ne öyle kız kaçırmamız kaçırma? Bu vatanın evlatları bu saatte dışarıya giderlerken onlara o taktikleri, o aklı kim verdi? Ben verdim, ben. Mahmut Karakum. Sizler goy goy yaparken biz çalışıyorduk arkadaşlar, boş durmadık. Kusura bakmayın, hepinizden tenzih ederim. Çok özür dilerim yani. Çekil.
Ne yapıyorsun oğlum?
Karakolu kolay.
Ver lan beremi.
Kız kaçırma planları mı yapıyor?
Yok. Yok canım.